Migros Hemen'in sunduğu Ağaçlı Yol'dan herkese merhaba. Yine bir Beşiktaş maçı sonrası sevgili İlhan abiyle beraberiz. İlhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hemen hatırlatmamızı yapalım ve ardından da seninle yeni bir yürüyüşe çıkalım. Migros Hemen ile anlık ihtiyaçlarınız dakikalar içerisinde Migros güvencesiyle kapınızda. Ayrıca Migros uygulamasının içinde farklı hizmetler de var. Bunları da tabii ki inceleyebilirsiniz. Migros Sanal Market'ten birçok çeşitli ürüne ulaşım sağlayabilirken ben acıktım diyorsanız da Migros Yemeğe bakabilirsiniz. Hatta şu an tam olarak bu videoyu durdurup bir yemek siparişi de fena olmayabilir. Avantajları da kaçırmamak için Migros uygulamasını indirin diyoruz ve yavaştan Beşiktaş'a geçiyoruz. Abi Başakşehir deplasmanı, Beşiktaş'tan yeni bir galibiyet. Yeni diyorum çünkü program öncesinde bir bakınca son 11 maçta Beşiktaş'ın sadece bir mağlubiyeti var. Ve herhalde kağıt üzerindeki de en zor deplasmanlardan biri diyebiliriz Başakşehir. Sen maçı nasıl değerlendirerek başlamak istersin?
Son 11 maçında bir mağlubiyet, 3 beraberlik, 7 galibiyet.
Evet.
İstatistik olarak evet çok iyi. Görüntü olarak bizi çok fazla tatmin etmedi. Seyir zevki olarak rakibine karşı oyun üstünlüğü kuramayan bir Beşiktaş ama buna rağmen kazanmasını bilen bir Beşiktaş var. Dünkü Başakşehir deplasmanda da bu tablo ortaya çıktı ki rakip 10 kişi kaldıktan sonra ben aslında Beşiktaş tarafından çok daha baskılı, daha üstün, daha zeki bir oyun planıyla rakibine karşısında oynamasını bekledim. Bu ne olabilirdi? Oyunu genişletmek, topa daha çok sahip olmak, pas yapmak, rakibi üstüne çekip hem rakibini yormak hem de pozisyon üretmek. Fakat Beşiktaş bunu yapamadı. Ama skor açısından evet önemli bir 3 puan aldı. Çünkü Başakşehir'de ligin güçlü ekiplerinden biri. Başlarında Emre Belözoğlu gibi genç fakat deneyimli oyuncu olarak deneyimli, yurt dışında oynamış, hem İtalya hem İspanya'da futbolculuk kariyerinde önemli kulüplerde yer almış ve buradaki bilgi ve birikimini de teknik direktör kariyerine aktarmasını, yavaş yavaş işlemesini bilen bir teknik direktör var. O yüzden Başakşehir güçlü bir ekipti fakat rakip 10 kişi kalmasına rağmen Beşiktaş'tan beklediğimiz oyunu göremedik.
Ki 65 dakika eksik oynayan bir Başakşehir'den bahsediyoruz burada ki toplu oynaması da Beşiktaş'ın sadece %51'de kalmış. Aslında Başakşehir ligin topuğa sahip olmayı en çok seven takımlarından biri zaten. Emre Belözoğlu'nun tarzı tamamıyla bu. Ama gerçekten sen bu Beşiktaş'ın tam olarak kontrolü ele alamamasını neye bağlıyorsun? 65 dakika çünkü gerçekten çok ciddi bir süre.
Ya bu aslında oyun yapısını incelememiz gerekiyor. Elindeki oyuncu grubuyla yaptırdığın antrenmanla, hafta içerisinde yaptırmış olduğun antrenmanlar içerisinde teknik direktörün, hocanın belirli bir oyun planıyla işlemesi ve bunu takıma aşılaması gerekiyor ki bu zaman alan bir süreçtir. Evet, Şenol Güneş belki sezon ortasında Beşiktaş'a geldi. Daha önce Beşiktaş'ta çalıştırdı. Fakat şu ana kadar kendisinden beklenen Puan olarak söylemiyorum ama oyun olarak bayağı bir fark var. Buradaki soru işareti tabii ki hocanın ne kadar etkisi var takım üzerinde, o önemli. Ya da o dönemki oyuncu kalitesi şu anki oyuncu kalitesinden farklı mıydı? Bu soruları cevaplamak gerekiyor. O yüzden en büyük sorun Beşiktaş topa sahip olduğunda oyun içindeki hareketlilik, pozisyonlarda yer alma ve çabuk düşünme, bunları da antrenmanlara yayarak veya bölerek işlemeniz gerekir. Bunlar hangi derecede uygulanıyor? Bir soru işareti.
Abi Şenol Güneş'ten girdik. Tabii yine bir maç sonu demeci. Şenol Hoca'nın <laughs> maç sonu açıklamalarını gerçekten çok fazla seviyorum. Ki bu döneminde de biraz fazla dobra aslında baktığın zaman. Çünkü düşündüğümüz gibi üst seviyede bir oyun yoktu. Zaten üst seviye olmayacağını düşündüğünü burada belirtiyor. Kazanmaya yeten bir oyun oldu. Beşiktaş'a ters gelen bir rakiple oynadık. İyi bir ekipti. Oyuncularımız kazanma isteklerini yansıttı. Teşekkür ediyorum diye bir açıklaması var. Şenol Hoca'nın da değerlendirmesi bu yönde. Bu maçta tabii yine golün Aboubakar'ın bireysel becerisiyle geldiğini söyleyebiliriz. Hatta dün sosyal medyada o yine yüzünü kaleye döndü. Yine bir slalom, dribbling çekti sağına ve köşeye bıraktı. Ronaldo Nazario'dan sonra <laughs> diz sakatlığıyla bu kadar etki eden başka oyuncu görmedik yazan bir sürü tweet gördüm. Abi Aboubakar hakikaten sanki kendini iyi hissetmeye başladı. Bonusta bir soru ekleyeceğim. Sen Aboubakar'la beraber böyle çift forvet oynamak ister miydin?
Öncelikle Aboubakar'a gelelim. Evet, Beşiktaş'a geldiği günden beri çok istekli, çok arzulu, her maç takıma faydalı olabilmek için uğraşan, çaba veren, zaten yapısı gereği kuvvetli bir oyuncu. Evet, sakatlıkları var fakat bu sakatlıklara rağmen yine fiziki açıdan güçlü olması nedeniyle şu an için o dezavantajı bu şekilde kapatabiliyor. Evet, Beşiktaş'a geldiğinde kondisyon olarak hazır mıydı? Tempoya alışık mıydı? Değildi. Artı gol atamamanın sıkıntısını yaşıyordu. Bunu geçen hafta atmış olduğu golle bu stresten kurtuldu ve bu hafta da yine golle buluştu. Önemli bir gole imza attı kişisel becerisiyle. Fakat golün açılımına bakınca geçiş oyununda Beşiktaş baskı yaparak Cenk Tosun'un ikinci bölgede topu kapıp Salih'e aktarması, oradan da direkt Aboubakar'ı görmesi ve Aboubakar'ın kişisel becerisiyle atmış olduğu güzel bir gol var. Bu anlamda Beşiktaş'ın yapması gereken bu. Rakip takım oyun kurarken ileride baskı yapabilmesi lazım. İkinci topları kapabilmesi lazım. Ne zaman ikinci topları kaptı, o zaman rakibin üzerinde daha etkili olmaya başladı. Fakat bunu oyunun ilerleyen bölümüne veya daha geniş bir alana, zaman dilimine yayması gerekiyor. Aboubakar'la birlikte çift forvet oynamak ister miydim? Ya çift forvet sistemi ben futbolu bırakmadan bitti. Yani neticede ben de Lucescu döneminde tek forvet oynadım. En son çift forvet oynadığım dönem 2002 milli takımında zaman zaman ve Beşiktaş'taki ilk senemde Ahmet Dursun'la birlikte çift forvet oynuyorduk. Ki ben hala çift forvet sisteminin savunucusuyum. O yüzden eğer çift forvet oynatan bir hoca olsaydı Aboubakar gibi bir isimle oynamak isterdim tabii ki.
İlhan Mansız boş zamanlarında Jorge Jesus'un Fenerbahçe'sini izliyor mu peki çift forvet hasretini dindirmek için?
Fenerbahçe maçlarında izliyorum, evet.
<laughs> Çünkü çift forveti kullanan herhalde nadir takımlardan bir tanesi.
<laughs> Nadir, evet, takımlardan bir tanesi. Hem çift forvet hem üçlü savunma.
Aynen öyle. Çok yani Alışılagelmişin dışı tabii biraz. Abi bu programda seninle bazı oyunculara özellikle biraz fazla değiniyoruz. Çünkü saha içi ve saha dışı onlarla alakalı konuşacağımız birçok şey oluyor. Çünkü dün Masuaku hakikaten yine iyi bir performans gösterdi. Ve Şenol Hoca'nın geçen haftaki demeçlerini düşününce işte kronik bir sakatlığı var. Ona nötr bakıyoruz ve bir belirli sayıda maç oynarsa sözleşmesinin uzayacağı maddesi vardı ki 22 maç oldu ve 25. maç itibariyle de 2.2 milyon euroluk bir bonservis söz konusu olacak. Abi sence Şenol Güneş sezonun artık sonlarına doğru da giderken bu konuda nasıl hareket etmeli Masuaku konusunda?
Şimdi tabii ki ince ve detaylı bir konu. Bunu derin bir konu öyle söyleyelim. Çünkü birincisi Masuaku'nun gerçekten kronik rahatsızlığı var mı? Varsa Beşiktaş'ta kalması önümüzdeki yıllar için ne kadar faydalı olabilir? Faydalı olmayacaksa da artık Masuaku oynatılmalı mı diye hocanın da tabii ki yeni sezonla ilgili planlamasını şimdiden yapması gerek, masaya yatırması gerekir. Bu konuda Masuaku'nun istatistiklerine baktığımda 22 maç, 2 gol, 3 asist yapmış. Ben biraz eskilere gideyim ki bir sol bekin daha etkili olabileceği, Beşiktaş'ta oynayan eskilerin hatırlayacağı ve benim belki birlikte oynamak istediğim sol beklerden biri. Çünkü gerçekten ofansif anlamda da çok fazlasıyla takıma faydalı olabilen oyuncu. Markus Münch, Alman asıllı. 60 maçta 6 gol atıp 21 asisti var. Yani bir sol bek için 21 asist. Şu an Masuaku 3'te 1'ini oynamış. Evet, golde 6 gol 2 gol 3'te 1'i, fakat asistte bayağı bir fark var. Masuaku'nun biraz daha etkili olması gerekiyor. Özellikleri var. Ofansif, evet, topla birlikte çıkışları, defansın arkasına sarkması, koşuları, tamam bunların hepsini kabul ediyoruz ama bu kadar çok defansın arkasına sarkabilen veya driplingle girebilen bir oyuncunun daha fazla etkili olması gerekir diye düşünüyorum. O yüzden 2.2 milyon çok büyük bir para değil. Fakat burada tabii ki önümüzdeki sezonun planlaması, bütçe planlaması ve kadro planlaması çok önemli. Hocanın bir alternatif oyuncu olabilir ama bir alternatif oyuncu için de 2.2 milyon euro harcanmalı mı? Ayrı bir soru işareti. Akabinde eğer Masuaku'yu kesecekse hoca elinde bir tek alternatif var. O da Umut Meraş. Lig uzun bir maraton. Beşiktaş evet belki şampiyonluktan biraz bir adım uzakmış gibi gözüküyor. Zormuş gibi gözüküyor ama ligi en iyi derecede bitirmesi gerekiyor önümüzdeki sene için. O yüzden de şu an bunları da göz önünde bulundurursam Masuaku'yu oynatmalıyım, Umut Meraş'ı mı? Performans açısından tabii ki Masuaku derim ama kulübün menfaatleri ve önümüzdeki sezon planlaması için de belki farklı bir karar vermek zorunda kalabilir Şenol Hoca.
Şenol Hoca'nın geçen haftaki açıklamasına göre Necip bile hatırlarsan abi orada <laughs> bir tercih olabilirdi.
Orada oynayabilir, evet. Ben bugün tekrar bir sabah kadroyu komple gözden geçirdim. Masuaku olmazsa işte yerine kim oynatılabilir? Tabii ki Umut Meraş var. Doğal olarak o mevkide oynuyor ama sonra geçen haftaki söylemişimizde evet orada bir Necip var, onu da unutmayalım.
Bu arada ben senin Masuaku'yu istatistik ve skor anlamında değerlendirmenin naçizane çok mantıklı buluyorum. Çünkü şimdi sen geçmiş dönemden bir sol bek oyuncusuna atıfta bulundun ama son dönemdeki futbola baktığın zaman bek oyuncuların önemi hakikaten çok çok fazla. Skor potansiyellerinin ne kadar yukarı çıktığını da görüyorsun. Evet, Masuaku galiba bu konuda çok fazla tatmin etmeyebilir yani skor değiştirmede.
Biraz geride kaldı, evet.
Kesinlikle. Bu arada dün de Romain Saiss burada da yine programda en çok bize konu olan oyunculardan bir tanesiydi. Tayyip'in sakatlığının ardından oyuna girdi ve 12 mücadelenin 8'ini kazandı. Tavırlarını gördün mü Saiss'in? Sana garip geldi mi? Çünkü onunla alakalı çok yazı gördüm. Hayli isteksiz. Bayram Hoca'ya bir değinilmiş. Hani Bayram Hoca'nın öyle bir surat ifadesi vardı ki Saiss'in hareketlerinden çok rahatsız diye.
Tabii şu an takım içindeki veya Saiss'in nasıl bir kafa yapısında olduğunu tahmin edemeyeceğim. Her oyuncunun farklı bir karakteri var, düşünceleri vardır. Fakat sözleşmen devam ediyor ve sonuçta Dünya Kupası'nda başarılı bir performans sergilemiş, iyi bir çıkış yakalamış. Son 2 haftadır da yedek oturan bir Saiss var. Bunun nedenleri araştırılmalı. Eğer herhangi bir sakatlığı ve mental olarak bir sorunu yoksa Saiss defans dörtlüsünde ilk ismi yazılacak oyuncudur benim için tahtaya. Zaman zaman ön libero'da da kullanabileceğimiz bir oyuncu niteliğinde. O yüzden son 2 haftadır yedek bekletilmesi, yerine bir oyuncunun transfer edilmesi ve bu oyuncunun özellikleri Saiss'ten daha iyi olmaması tabii ki soru işaretleri. Bayram Hoca'nın reaksiyonunu görmedim o an. Fakat muhtemelen aralarında iletişim sorunu veya farklı bakış açıları olduğu ortada. Teknik ekiple oyuncunun arasında belli ki bazı sıkıntılar var. Bunlar performansla alakalı değil, daha çok davranışla alakalı, saha dışındaki olaylardan dolayı gelişmelerden kaynaklanan sorunlar diyelim. O yüzden eğer Saiss'te herhangi bir sakatlık yoksa benim ilk 11'de ilk ismini yazacağım, defansa ilk ismini yazacağım oyuncudur.
Tabii şu an yerine Omar Colley oynuyor. Oraya da bir transfer geldi. Biz geçen hafta seninle Beşiktaş'ın transferlerini biraz değerlendirmiştik. Devre arasını hakikaten formda geçirdiğini belirtmiştik. Ahmet Nur Çebi'den de bir açıklama geldi bu arada. Hani nokta atışı olarak tanımlamış ara transferleri Beşiktaş'ta. Şimdi bu transferler tabii ki devre arasında alınınca önümüzdeki sezonun da iskeleti ister istemez oluşuyor. Bunu zaten biliyoruz ama şimdi Şenol Güneş sıralamadan ziyade oyunu üst seviyeye çıkarmanın önemli olduğuna dair bir demeç verdi. Sen de az önce bir geçiş oyunundan golün geldiğini bize anlatmaya çalıştın. Peki sence işte Saiss, Onur, Masuaku, Amir, Gedson, Salih, Maxim, yani Beşiktaş'ın hakikaten bireysel olarak iyi oyuncuları var. Bu çekirdekte Beşiktaş'ın bir geçiş oyunu kurgulayabileceğine ihtimal veriyor musun?
Ya bu
Yoksa çok özür dilerim lafını kestim. Şöyle güncelleyebiliriz. Geçiş oyunu oynayamaz ama şu oyunu bence daha iyi oynar dediğin bir şey de olabilir tabii ki.
Öncelikle değerli başkanın açıklamalarına değinmek istiyorum. Hani nokta atış yaptık denildi transferlerde. Evet, şu an baktığımızda Aboubakar 2 haftadır gole katkısı var. Geçen hafta Onur Bulut'un performansını değerlendirdiğimizde sanki 40 yıllık Beşiktaşlı gibi oynuyor dedik. Fakat dünkü maçta da gördük ki maçın deplasmanda olması veya belki Başakşehir'in Ankara Gücü'ne göre Daha dişli bir rakip olduğundan dolayı mı performansında inişler ve çıkışlar görmeye başladık. Ki Başakşehir özellikle Beşiktaş'ın sağ kanadından daha etkili ataklar geliştirdi maçın uzun bir bölümünde. O yüzden bu transferleri 1-2 haftalık performansla yorumlamak yanlış olur. Biz tabii ki haftalık haftalık gördüklerimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Uzun vadede mutlaka bu kumaşı gördük. Faydalı olabileceklerdir. Geçiş oyununa gelince tabii ki geçiş oyunu sürekli rakip takım oyun kurarken işte pres yaparak bunu 90 dakikaya zaten yaymanız imkansız. Böyle bir şey yok. Fakat oyunun belli bir bölümlerinde veya ne zaman yapmanız gerektiğinde işte rakibin oyunu arkadan kurmasını istiyorsanız veya kuruyorsa topu oyuna sokabilecek en kötü oyuncusuna yönlendirmeniz gerekir. Bu tarz çalışmalar yaparak bunları elde edebilirsiniz. Evet, ikinci toplarda baskı kurduğu zaman maçı hatırlamaya çalışıyorum. Şenol Hoca'nın geldiği ikinci veya üçüncü haftasındaki bir maçında ilk 15 dakika Kasımpaşa maçıydı galiba. İlk 15 dakikasında 3. bölgede baskı kurarak kaptığı toplarla çok etkili olmuştu. Bunu daha süre olarak daha fazla bir zamana yayabilirse Beşiktaş taraftarının ve beklediği bir futbol oynayabilir dedik. Bunun dışında dün yapması gereken neydi? Geçiş oyundan ziyade tabii ki pas yaparak, çok fazla kombinasyon yaparak, rakibi belki üstüne çekerek, topu bir kanada yayıp daha sonra diğer kanada aktararak oradaki boşluklardan faydalanmak. Çünkü rakip sayısal olarak bir kişi az kalmıştı. Evet, ayağında topu tutabilen, oyunu okuyan, oyunu çabuk yönlendirebilen Amir gibi, Gedson gibi, Salih gibi oyuncular var. Bunun yanında eğer Saiss oynarsa Saiss dahi arkadan, defanstan oyunu kurabilen hem uzun toplarla hem ileri çıkışlarıyla. Kanatlardan da Cenk'i ben çok fazla kanat oyuncusu gibi görmüyorum. Kanat oyuncusu daha böyle seri, çabuk, dribbling yapan, çalım atabilen nitelikte olmalı benim için. Fakat oyunu hızlandırabilmek için zaman zaman kontra atak oynayabilir. Dediğim gibi 90 dakikanın genelinde belirli zamanlarda farklı oyunlar oynanması gerekiyor. İşte rakibin oyundan düştüğünde üstüne baskı kurarak hataya zorlanmalı veya rakibi üstüne gelmeni sağlamanız lazım. Varyasyonlarınız olması gerekli. Beşiktaş'ta özellikle bu yönde artık tabii ki bir lig sonlarına doğru yaklaştık. Devam eden bir lig var fakat kamp döneminde mutlaka bunun üzerinde hocanın da bir oyun planı kurarak bu yönde çalışma yapması gerektiğini düşünüyorum.
Mesela ben dün 35. dakikada eksik kalan bir rakibime karşı dediğin gibi topu daha çok ayakta tutmayı ön plana tutardım ve Maxim'i 70. dakikada sokmak yerine direkt devre arasına sokabilirdim.
Mesela evet.
Değil mi? Yani böyle
Onun dışında sayısal anlamda eksik olan rakibin üstünde evet skor bizden yanaydı, Beşiktaş'tan yanaydı. Fakat bir skor avantajın vardı. Buna rağmen belki çift forvete dönebilirdin. Sistemde bir farklılığa gidebilirdin. Dediğin gibi topu ayağında iyi kullanan ve oyunu çok hızlı yönlendirebilen bir Maxim'i daha erken oyuna alabilirdin. Hem top yapmasını bilen hem de gerektiğinde tempoyu arttırabilen bir oyuncu. Farklı hamleler yapabilirdi hoca. Belki bu hamleleri yapmakta gecikti veya henüz yeni gelen oyuncularına istediği kadar güvenmediğinden dolayı Belki de bu hamleleri yapmakta biraz tereddüt etmiş olabilir.
Abi şimdi Beşiktaş'ta kale tarafında da seçim artık çok net gibi gözüküyor. Özellikle Şenol Hoca geldikten sonra Mert Günok ağır bir sakatlık ardından yeniden formasını aldı ve hakikaten çok da başarılı bir performans gösterdi. Son dönemin en formda kalecilerinden olabilir herhalde yerli olarak da düşündüğüm zaman.
Evet, yani hemen hemen neredeyse her hafta Mert Günok'u övüyoruz. Zaman zaman Manuel Neuer gibi çıkışları da var dedik hatta.
<laughs> Sonra gol de yemişti ayağının altından <laughs> kaçırıp biz bunu dedikten sonra.
Ayağın altından talihsiz bir gol yemişti fakat oyunun içinde kalarak orada takımın puan almasında büyük bir rol almıştı. Son haftalarda da yine Ankaragücü karşısında bir kurtarışı vardı ki kale direğin dibinden maçı 2-1 iken 2-2 de olabilirdi.
Çok önemli.
Beşiktaş'ın o maçta evet belki çok daha fazla gol şansı vardı ama sonuçta bireysel anlamda gerçekten performansı üst seviyede ve haftalardır istikrarlı bir şekilde bu performansını koruyor. Dönem dönem üstüne koymasını da biliyor. O yüzden Beşiktaş'ın tabii ki bir numarası şu an kesinlikle Mert Günok'tur.
Ama tabii böyle Mert böyle bir performans gösterince Beşiktaş'ın belki de geçen yaz satma potansiyeli olarak gördüğü, ondan önceki şampiyonlukta yine satış potansiyeli olarak gördüğü Ersin Destanoğlu'nun da forma giymesi bir hayli zorlaşıyor tabii abi. Milliyet'in haberine göre de ayrılmayı düşünüyormuş tabii artık ve Avrupa gibi bir hedefi varmış. Sen Ersin Destanoğlu olsan Mert Günok'un yaşının yavaş yavaş ilerlediği bir dönemde Beşiktaş kalesini bekler miydin böyle tecrübeli bir kalecinin arkasında, yoksa Avrupa şansını dener miydin?
Beşiktaş'ta yardımcı hocalık döneminde Ersin Destanoğlu da A takımda bize katılmıştı ve o dönemden beri gelişimini takip ettiğim oyunculardan biri. Beşiktaş'ta bir şampiyonluk yaşadı. Çok önemli bir olay. Genç yaşta. Bence aslında bu şampiyonluktan sonra eğer bir teklif geldiyse gitmeliydi. Sonuçta genç oyuncu, özellikle kalecinin oynaması lazım. Genç oyuncuların oynaması lazım. Gelişim şansı maalesef Avrupa'da Türkiye ile kıyasladığım zaman çok çok daha yüksek olduğu için mutlaka genç oyuncuların eğer imkanları varsa Avrupa kulüplerine gitmeliler. Burada işte evet ben bir büyük camiadan, büyük bir kulüpten gidiyorum. Belki Şampiyonlar Ligi oynamayacağım ama orada hem farklı oyuncularla hem saha içi hem saha dışı gelişimi için çok çok önemli. İleriki yıllarda buradan da mutlaka faydalanacaktır. Ersin Destanoğlu olsaydım yurt dışına gitmeyi ister miydim? Mert Günok'un belli bir yaşı var. Fakat bildiğiniz gibi kaleciler yaş çok önemli değil diyeceğim. Bazı kaleciler 40 yaşına kadar oynayabiliyor veya en azından işte 35, 36, 38'lere kadar hatta üst seviyede oynayan kaleciler var. O yüzden geride kalan farz edelim ki 36'ya kadar oynadı. Yine bir 3 sezonu var. Eğer Ersin 3 sezon boyunca ikinci kaleci olarak oturacaksa bu onu çok fazla geriye atabilir. O yüzden Avrupa'ya gitmesi veya başka bir kulübe gidip oynaması bence gelişim açısından çok çok önemlidir.
Bu arada böyle Ersin'i Mert'in arkasında bekleme konusunda diye düşününce Mert'in başından geçen böyle bir olay vardı. Galatasaray çok istiyordu Bursa'dan sonra ve o dönemde demiş ki Galatasaray'a ben oynamak istiyorum. Muslera'nın arkasında da doğal olarak bekleyeceğim için Böyle bir kariyer planlamasını kabul etmiyorum demişti. Direkt o aklıma geldi. Mert'le alakalı.
Burada kaleciyle ilgili tersini iddia eden bir örnek de verebilirim. Aykut Erçetin benim arkadaşım. Yanılmıyorsam Galatasaray'ın 10 veya 11 sezon ikinci kalecilik görevini üstlendi. Ki ona her zaman her karşılaştığımızda ve futbol hakkında konuştuğumuzda serzenişte bulunurdum. Ya niye gidip oynamadın? İşte kendini geliştirmeye yönelik adım atmadın. Tabii burada farklı faktörler araya girebilir. Cesaret olabilir. Veya işte alışılmış bir düzen vardır. Bu düzeni bozmak istemeyenler olabilir. Sonuçta bir aile kurduysa, evi tesislere yakınsa gibi farklı faktörler rol alır ama benim önceliğim, şahsi özelliğim her zaman sportif anlamda gelişim olurdu ki bu yüzden Ersin olsam Avrupa'ya gitmeyi tercih ederdim.
İlhan abi son iki sorum, bunlardan biri Mert'le alakalı. Dün maç sonunda pes etmek benim lügatımda yok. Milli takıma tekrar seçilmek için elimden geleni yapacağımı söylemiştim. Ve tekrar görev gelirse de elimden geleni yapacağım diye bir açıklaması var. Sence Mert tekrardan milli takımın birinci kalecisi olur mu? Uğurcan ve Altay.
Uğurcan ve Altay var. Sadece kaleciye bakmayalım. Genelde oyuncu seçiminde, milli takımda, kulüpler bazındaki seçimlerde tabii ki farklı düşünceler olabilir. Şu an Stefan Kuntz'un kafa yapısı veya önümüzdeki yılların planlaması nedir onu bilmek lazım. Eğer ben şimdiden işte önümüzdeki 5-6 senenin takımını kurmaya çalışıyorum derse burada 34 yaşına gelmiş bir Mert Günok'a yer olmayabilir. Ha, performansıyla farklı olabilir. Güncel performansıyla şu an düşünülmesi gereken bir isim ama tabii ki kadro itibariyle ve ileriki yıllardaki planlamayla itibaren hocanın kafasında farklı bir formül gelişebilir. O yüzden eğer seçilmezse de bunu yadırgamamak lazım.
Ağaçlı yolun son virajındayız İlhan abi. Ve bir haber bu hafta gözümüze çarptı. Sana onunla alakalı bir soru yöneltmek istedik. Habertürk'ten Ayhan Şensoy'un haberi Atiba Hutchinson'la alakalı. Bu sezon 7 maçta süre alabildi sadece Atiba ve tabii doğal olarak artık 40 yaşına geldi ve bir kez daha sezon sonu futbolu bırakma kararı almış Atiba. 10 yıllık bir Beşiktaş serüveni, 333 resmi maç, 3 lig şampiyonluğu, kulübün sembol isimlerinden biri oldu diyebiliriz artık. İlhan Mansız Atiba ile ilgili ne düşünüyor? Ki bir dönemde senin de yardımcı antrenörlüğünde Atiba ile çalıştığını düşünürsek onu yakından tanıyan isimlerden birisi.
Ya şimdi tabii ki istatistiklere baktığımızda 10 sene 333 maç, 3 şampiyonluk gerçekten büyük rakamlar bunlar. Uzun yıllar Beşiktaş formasını alnının akıyla terin son damlasına kadar hak ederek terletti. Fakat tabii ki son dönemlerde ben 2018'de yardımcı hoca olarak Beşiktaş'ta görev aldım. Artık o dönemlerden itibaren Atiba'nın kronik bir sakatlığı var. O sakatlık nedeniyle belki istediklerini sahaya yansıtamadı veya antrenmanlarda yeterince boy gösteremeyip bunlar da tabii ki maçtaki performansına da yansıdı. O anlamda 40 yaşına gelmiş. Tebrik etmek lazım. Bu yaşına kadar gerçekten sahanın içinde olabilmek için mücadele etti ama belli bir yaştan sonra da artık yolun sonuna geldiğini anlayabilmek lazım. Belki bu Atiba için alınmış geç bir karar olabilir ama yine de tabii ki Beşiktaş taraftarının gönlünde taht kurdu. Sembol isimlerden biri oldu. O yüzden artık muhtemelen Bu sezon son sezonu olacaktır. Her sezon birkaç defa herhalde bu açıklamayı yaptığı için ben bu sezonla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet, birkaç defa oldu.
Kronik bir ayak bileği sakatlığı var. Dönem dönem antrenmanlara katılamadı. Bu sezon evet Dünya Kupası'nda oynayabilmek için ve belki de Dünya Kupası'nda oynayan en yaşlı oyuncu unvanını alabilmek için belli dönemlerde antrenmana çıkmadı. Kendisini sadece milli takıma hazırladı. Burada Beşiktaş kulüp olarak da Atiba için büyük bir fedakarlık örneği gösterdi. Fakat tabii ki karşılıklı daha önceki yapmış olduklarından dolayı da Atiba'ya bu jest yapıldı diye söyleyebilirim. Futbolculuk kariyeri sonlarına geldi. Bitirmek üzere. Bundan sonraki alacağı adımlar önemli. Belki ailesiyle Kanada'ya tekrar geri dönüp rahat bir hayat yaşayacak veya kariyer planlamasına bir teknik direktörlük varsa bu yönde çalışmalarını gerçekleştirecektir diye düşünüyorum ama zamanlama olarak biraz geç kalmış olabilir belki.
Atiba ile alakalı bonus bir soru. Atiba Hutchinson 100. yıl kadrosunda oynar mı Beşiktaş'ın orta sahada?
Beşiktaş'ın 100. yıl kadrosunda Prime Atiba'dan mı konuşuyoruz, bahsediyoruz? Ya şimdi Prime Atiba o dönem
Prime olsun. Çok pardon abi, zaten Prime herhangi bir oyuncu olmadığı sürece o takımın <laughs> merkezini kesemez yani.
Tayfur Havutçu vardı, Cunti vardı. Tayfur Havutçu muhtemelen Atiba'yı yerdi. <laughs> Çiğ çiğ yerdi hem de. Evet, oyun itibariyle belki düz bir futbolcuydu. Düz demekle şunu kastediyorum. Görevini yapar, topu kapar, rakip takımın oyununu bozar. Topu daha sonra işte önündeki isimlere ve yanındaki isimlere aktararak oyunun başlatılmasına neden olan oyunculardır ki bunların görevleri de çok önemlidir. Hani oyunu bozan bir oyuncu çok önemli. Çünkü top ayağında değilken eğer sadece ofansif oyuncun varsa ve hiçbiri top kapamıyorsa bu hiçbir işe yaramaz o anlamda.
Hele ki o dönemde bu tarz oyuncu.
Hele ki o dönemde.
Cunti.
Cunti de sert bir oyuncuydu. Belki görünüş itibariyle bize çok fazla sert gelmiyordu. Veya dışarıdan izleyenler için, ama o da saha içinde ve antrenmanlarda sert bir oyun stili vardı. Onun dışında teknik olarak da tabii ki Tayfur Havutçu'dan bir adım ilerideydi. O anlamda Atiba muhtemelen o dönem yedek otururdu.
Güzel. İlhan abi ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Kapatmak üzere kamerayla baş başasın.
Ben teşekkür ediyorum. Günlük bu kadar. Önümüzdeki hafta Ağaçlı Yol'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.